Anne, anne çok korkuyorum.
Ne oldu anneciğim?
Canavar var evimizde.
Ne canavarı ya? Gel bakayım. Ne oldu? Hayır anneciğim.
Canavar var.
Hayır, evin içinde canavar ne işi var?
Canavar var.
Nerede?
Gerçekten. Benim odamda sesler duyuyorum.
Sesler mi duyuyorsun? Allah Allah. Gel bir bakalım bakalım. Evin içinde canavarın ne işi var annem?
Ay, çok korkuyorum.
Odandan mı duydun? Aa, Öyküm bu ne? Öyküm kaç! Öyküm bu ne? Öyküm! Aa, Öyküm siyah dev. Oha, gelmiş.
Siyah dev mi?
Saklanalım buraya. Ay Öyküm o ne? Çok korktum. Gerçek mi söylüyormuşsun?
Hadi.
Ben şaka yaptığınızı düşünmüştüm annem. Ay burada güvende miyiz? Koltuğun arkasına saklandık. Aa, bu ne? Öyküm ne yapacağız? Baban da yok. Ne yapacağız?
Babam işe gitmişti. Biz de babaanneme diyeceğiz.
Evet. Aa, Koki bizi koru ne olur. Koki bizi koru. Çok korkuyoruz şu an. Aa, Öyküm siyah dev geliyor. Öyküm çok korkuyorum Öyküm. Ay geliyor Öyküm. Öyküm ne yapacağız Öyküm? Koki neredesin? Koki bizi koru ne olur. Koki, Koki bizi koru. Ay geliyor Öyküm. Ay geziyor, sus sakın ses çıkarma. Salonda. Öyküm koltuğun önünde görüyor musun? Aa, Öyküm bizi arıyor galiba. Hiç ses de çıkmıyor ya. Bu ne? Ay Öyküm çok korkuyorum.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ne yapacağız? Ne? Ne yapacağız? Bir plan düşün hemen.
Arkadaşlar.
Aa, Öyküm, Öyküm sus geliyor.
Sesim yok.
Öyküm, Öyküm buralarda arıyor bizi. Öyküm sakın konuşma, sesini çıkarma tamam mı? Geziyor siyah dev. Ay Cookie'ye bir şey yapmıyor, bakar mısın? Bak Cookie geziyor ortalıkta ama o da korktu sanırım. Annem bak Cookie de bir şey yapacak diye korkuyorum.
Anne.
Ah bakıyor oraya bakıyor. Öyküm ne yapacağız annem? Söyle.
Bak. Yeşil dev ben ay
Siyah devin mi?
siyah dev ben ayamıştı. Ben çabuk kapatmıştım. Çok korktum.
Niye bana söylemedin daha önceden böyle bir şey olduğunu Öyküm? Ben de inanmadım sana biliyor musun? Ya dedim evin içinde ne işi var dedim. Nasıl girmiş bu? Ne yapacağız? Aa bak orada duruyor.
Gidiyor galiba.
Bak sesimizi mi duydu acaba?
Gidiyor galiba.
Aa gidiyor. Evet. Ne yapalım? Telefonum uzakta Öykü. Mutfakta telefonumu almamız lazım. Babanı arayalım.
Ay.
Tamam mı?
Ama işte.
Ne yapacağız? Gel. Yavaşça çıkalım. Belki gelir baban da bize yardımcı olmak için. Tekrar gelmesin. Cookie sana hiçbir şey yapmıyor. Bizi koru ne olur. Hadi Öyküm yavaş yavaş gidelim. Oy şuna bak, koca siyah dev ya. Öyküm çok korkuyorum. Orada mı?
Ne?
Odama gidiyor.
Odana mı gidiyor? O zaman gel, telefonumu almamız lazım. Gidiyor. Evet, odana gidiyor. Seni arıyor galiba. Hep senin odana gidiyor Öyküm. Hemen mutfağa gidelim. Gel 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 gel. Telefon alalım. Gel. İşte burada. Al. Gel gel. Gel saklanalım hemen. Gel şuradan bakalım. Burada mı? Öyküm yok. Nerede acaba? Gitti mi ki? Ay çok korkuyorum. Baksak mı? Ay. Ah, Öyküm orada. Öyküm. Öyküm kaç. Öyküm kaç. Kaç. Yine saklan oraya. Saklan oraya. Öyküm saklan. Ay hemen babanı arayalım. Ara babanı. Ay ara. Evet. Ay Öyküm.
Ne?
Öyküm. Tamam, girdim şifreyi. Hadi konuş. Konuş, açtı babanı. Konuş.
Ya baba.
Babası.
Ses vermiyor ya.
Babası. Ses vermiyor mu? Bir de ben deneyeyim, ver bakayım. Gelecek mi acaba? Ay Öyküm ya, of. Alo. Alo Cemal açtı. Ay sonunda açtın. Siyah dev. Siyah dev geldi. Evet, inanmayacaksın ama geldi. Ne yapacağız? Evin içinde, çabuk gel, tamam mı? Bekliyoruz seni. Çok korkuyoruz. Biz salonda kapının koltuğun arkasına saklandık. Sürekli Öykü'nün odasına gidiyor. Ay yine geldi Cemal. Çok korkuyoruz. Çabuk eve gel çabuk. Öykümü arıyor sanırım. Öykü'nün odasına gidiyor. Bak şimdi yine salona geldi. Bakıyor. Her yere bakmaya başladı. Cemal çabuk gel. Kapattım. Uy, bak salonda kapının arkasına bakıyor. Öyküm ne yapacağız Öyküm?
Anne.
Korkuyor musun? He?
Anne.
Korkma, ben varım yanında. Korkma, baban gelecek birazdan. Ay bak geziyor yine ya. Çok korkunç Öyküm.
Bize de
Şuna bak. Koca siyah dev. Nasıl geziyor? Evin içinde her yere bakıyor. Uf, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Ne yapacağız Öyküm? Baban gecikirse ne yapacağız? Ah! Bu tarafa döndü. Öyküm. Öyküm sesimizi duyuyor. Bak Cookie de ayağını kokladı onun. Öyküm geliyor galiba, geliyor Öyküm. Çok korkuyorum anneciğim. Aa, buraya bak. Aa, buraya bak ya. Aa, Öyküm, Öyküm, Öyküm çabuk gel. Öyküm buradan gel. Öyküm buradan gel. Aa, aa, Öyküm kaç. Öyküm kaç. Öyküm çok korkuyorum. Öyküm, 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 Öyküm. Kapıyı kapat Öyküm. Ah, kapat gel. Nereye saklanacağız? Buraya saklanalım şimdi de gel. Otur otur. Görünmez inşallah. Baban nerede kaldı ya? Of, baban gelsin artık Öyküm. Çok korkuyorum. Nasıl geldi dibimize kadar, bizim sesimizi mi duydu sence?
bizim evimiz çok uzak.
Uf, gelmiyor değil mi? Evet. Evimiz çok uzak. Ne alaka Öyküm? Korktun mu? Dev resmen içimize girdi. Sesimizi duydu ya. Koltuğun arkasından bizi nasıl gördü?
Aa,
Baban nerede kaldı acaba?
Babanın tekrar mı arasam? Dur tekrar arayayım. Alo, alo Cemal. Cemal dev bizi buldu salonda, sesimizi duydu, kapının koltuğun arkasına geldi. Şimdi çok korktuk Öyküm'le. Aa, ses.
Odamdayız.
Zil çalıyor. Baban geldi. Koş. Koş babana. Ah, tamam. Hadi kapatalım gidelim. Hadi koş. Koş koş koş. Kapıyı aç. Kapıyı aç, baban geldi. Ay şurada mı acaba? Ay, çabuk gel Cemal.
Ne oldu ya?
Cemal çabuk gel. Cemal ödüm koptu, çabuk.
Ya siyah dev değil.
Koş koş gel.
Siyah dev değil bir şey oldu, saçmalama.
Gel saklanalım saklanalım, ben çok korkuyorum.
Ya Allah Allah.
Var.
Tam komiksiniz ya.
Salon. Tamam korkmuyorsan git salona bak, ben çok korkuyorum, gelemeyeceğim.
Ya var ya gerçekten çocuksunuz ha.
Salona bak.
Hepiniz çocuksunuz ha.
Öyküm, Öyküm sen önden gitme. Öyküm seni arıyor siyah dev. Gitme sen önden. Bak orada gördün mü? Ha, ya gördün mü? Biz sana demiştik. Gel gel biz buraya saklandık.
O neymiş öyle ya?
Gel Cemal biz buraya saklandık. Sen de buraya saklan.
Orada duruyor.
Evet değişik değişik geziyor. Öyküm arıyor. Hep Öyküm odasına gidiyor. Sonra bizim sesimizi duyunca salona gidiyor. Sonra en sonunda gördü bizi sesimizden.
Dur bekle. Aklıma bir fikir geldi.
Ne fikir geldi? Çok korktuk Cemal. Ne fikri geldi ya? Ne fikri?
Kabayım.
Oklava mı?
Kabayım.
Geleceğim.
Cemal.
Geleceğim.
Cemal, Öyküm gel biz gitmeyelim.
Durun bekleyin.
Tamam. Lütfen Cemal dikkatli ol. Aa, yavaş. Cemal dikkatli ol. Aa, oha seslere bak Öyküm. Öyküm ne olacak böyle? Ay Öyküm, Öyküm, Öyküm.
Duman patimi.
Biz kaçalım ya odaya. Şimdi tekrar gelecek Cemal. Bence işe yaramaz dev gibi ya. Kocaman siyah dev. Öyküm sen gitme, Öyküm sen gitme. Baban dövüyor. Ay.
Manyak mısın ya? Sakız nasıl seviyor?
Aa. Aa, kaç Cemal kaç. Bir işe yaramadı değil mi Cemal?
Bir işe yaramadı ama bir şey buldum.
Ne buldun?
Bu neyse sakız seviyor ya. Cebimde bir ton sakız var.
Sakız mı seviyormuş?
Evet.
Ha,
Sakıza saldırıyor.
ben buldum. Bizde bir kutu sakız var. Onu verelim, kurtulalım, olmaz mı? Diyelim ki eğer sakızı
Belki sakızlarından verelim mi?
verelim Öyküm, ben sana tekrar alırım.
Ama sakız istiyor.
Öyküm ben sana tekrar alırım gerçekten. Ben siyah devden çok korktum.
Yordu vallahi ya.
Kurtulmak istiyorum. Bence bir kutu sakız diyelim vereceğiz sana diyelim. Sen de git diyelim. Nasıl fikir?
Gider mi ki?
Gider gider, bence öyle yapalım.
Bence gitmeyebilir.
Tamam mı?
Sakızı şey yapalım.
Ben...
Dışarıda diyelim, tamam mı? Dışarı çıkınca kovalım.
Ha, evet. O zaman kapının önüne koyalım sakızı.
Var mı sakız?
Evet Cemal gel. <laughs> Öykümün sakızları işte burada.
Aha çok sevdi. Ya kokulu sakız.
Ah! Bir kutu gördün mü?
Oo, bir sürü sakız var.
Bakayım.
Yani bunu artık bence
Bir tane de benden gidiyor.
<laughs> neyse bir tane Öyküm alsın bari.
İyi neyse, öykümün sakızı.
Öyküm tamam bir tane al, içinde zaten bir sürü var bir kutu. Evet şimdi onu vereceğiz. Ondan sonra Oh, o da belki sakızın kokusunu bile alır. Ya da sen konuş Cemal. Gitsin ya. Çok korktum. Bu ne ya?
Dur orada durun, orada durun.
Baş belası nasıl geldi eve? Öyküm geri dur Öyküm.
Ne bunun adı ya bu? Bunun adı ne?
Ya sen o sakızı ne yapacaksın? Siyah dev, siyah dev.
Yaptım.
Bak seninle anlaşalım siyah dev. Bir kutu sakızımız var. Bir de öykümün sakızı var. Çift sayıyı vereceğiz. Gideceksin, tamam mı?
Evet siyah dev. Bir kutu sakız lütfen lütfen.
Bir de çilekli de.
Evet çilek bak kocaman.
Yok diyor, kafayı sallıyor.
Ya, var var evet.
Çilekli de var mı? Çilekli de sakız var. Ben oraya getiremem.
İstiyorum.
İstersen gel buradan al. Haberin olsun yani.
Tamam kabul etti mi? Tamam. Hadi kapının önüne koy Cemal. Kapının önüne koy sakızları. Hadi.
Sesini çıkar. Sakızlar burada, haberin olsun geliyorsan.
Heh, oraya koyalım. Evet gel Öykümcüğüm. Heh.
Burada bekle.
Ay. Hadi. Cemal kendini koru bak sakın. Cemal kendini koru lütfen.
Dur merak etme, geliyor.
Geliyor mu?
Sakız hastası ya, nasılsın Allah Allah.
Tamam hadi gelsin bakalım.
Çok yavaş geliyor.
Öyküm geliyor galiba, dur. Sesini duyuyor musun? Geliyor Öyküm kaç. Geliyor kaç. Öyküm geriye kaç. Ay çarptım. Öyküm gel, korkuyorum gel. Aa geliyor bak bak yavaş yavaş geldi yine bak. Sakızın kokusunu da aldı. Nasıl bir şeysin sen ya? Aha gördü Öyküm gidiyor. Ha. Ay. Öyküm. Bu görmüyor bizi, sesimizden duyuyor. Bir an ödüm koptu, bizi gördü zannettim. Öyküm kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Kapat kapat kapat. Kapat. Oley! Çağır çağır gitti. Yaşasın, kurtulduk. Ay Öyküm. Ay yüreğime indi, o neydi ya? Nasıl girdi evimize? Aa, Öyküm kaç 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 kaç. Babana söyleyelim hemen. Ay kapıya vuruyor. Ay tekrar giremez değil mi? Tekrar girebilir mi?
Hayır, evin taşışı ayak ev
Kapıyı açamaz. Anahtarı da yok.
evet anahtar da yok.
Evet evet neyse ki şeker. Yani şekerin gitti, üzgünüm ama olsun, boş ver. En azından kurtulduk. Oh anneciğim. Hadi babanın yanına gidelim gel.
Babam.